Her yol bir izdir arkamda. Bu göklerin yağmuru değilim maalesef. Tanınmaz yüzler köşe başlarını tutar. Bir akşamüstü koşuşturmasında kursağımda kalmış kelimeler. Zihnim unutup gitmiş, silik, Kargaşa hakim şehirde. Belki biraz koyu gri rengim. Oysa hala palyaço sergisi yüzüm. Yine de bu göklerin yağmuru değilmişim diye bir mahşer günü rastlaşmışız gibi borçluyum sevdana karşı. Sanrılar yaşatıyor karşımda dağlar. Gökyüzüne bakıyorum yolumu bulabilmek için. Orada her şey herkese benziyor biraz. Herkesin her şeye benzetildiği kadar. Kaybolmuş sancılarım. Günahlar asmışlar boynuma. Gülmeyi unutmuşlar biraz. Sanki hiç seni görmemişler gibi. Tanınmış bir aşk hikayesi yazacak kadar güçlü değil kalemim. Oysa peri masalları yaşatacak inancımı tozlu raflardan çıkardım. Yine de hayata karşı restleşmek içinse tüm bu serzenişlerim, anlam katamadıklarının anlamsızlığı içerisindeyse anlaşılamadıklarım, her şey tek bir an içinmişse denk gelişlerimiz derim ben buna. Ay, dünya ve güneşin yolculukları buna gebe. Sanki ne bilecekler sevmenin fukaraları? Gözüne mil çektirenler hangi tarlalarda kaç tomurcuk umut olur, nereden görecek? Direnemeyişimiz en büyük esaretken suskunluğun ihtişamsız krallığı mı bize hükmedecek? Çok geceler görmedik mi senle ben? Üzerimize çok zaman yağmadı mı? Hangi karanlık sabahımıza engeldi? Buğulu yaşamların ayıplamaları arasında yorgun olsa da gözlerim, gözyaşlarıma karışan bir serinlik gelirdi. Çeşmeden akan suları kana kana içtiğimde annemin göğsünde taşıdığı bir ölüm yasını tutardı her gece. Gel gelelim, mevsimler geçti, kuvvetim yerinde yine de.